Somebody's crying, oh Lord. Somebody's crying, oh Lord. I need you, Lord, today. I need you right away. Somebody's in despair. Somebody feels like no one cares. Somebody's in despair. Somebody feels like no one cares.
Merhaba, hoş geldiniz. Abi 5. videom artık YouTube neymiş? Yani hayır, ne kadar zor ya. Bir ses yap, şunu et falan. Abiler vallahi atacağım bu ne olursa olsun bu videoyu atıyorum yani. Berbat mı oynarım artık? Ne olur bilmiyorum ama hakkınızı helal edin yani. İlk videom böyle saçma sapan bir şey olacak. Abi yoruldum ya. Sesim yoruldu ya. Kaçıncı bu video çekişim? Yok bir kaydetmiyor, bir şey oluyor. Oynuyorsun, ne bileyim moral bozuyor. Böyle ölüyorsun falan. Ben de hani dedim güzel bir şey olsun diyorsun ama olmuyor yani, olduğu kadar artık. Sağlık olsun. Hücum! Allah Allah! Gat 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 gat. Biz İngiliz olunca gat diye bağırıyoruz malum. Allah Allah. Karşı tarafta. Bizde gat gat var. Bugün abi RTX'te Battlefield 1 oynuyoruz. Efektleri falan güzel diye ben biraz hani onu tercih ettim ilk video olarak. Beni yönlendirebilirsiniz. Çünkü çok fazla oyun dünyasına hakim değilim. Gözleriniz kanayabilir ya. Ne berbat oynadı falan diye. Biraz alışmam lazım. Çok fazla oyun oynayan birisi değilim. Sadece biraz böyle kaynatayım, güleyim, eğleneyim falan. İşte şu an ooo kapat tamam. Baştan yeni bir video çekeceğiz herhalde. O belli oldu. Neyse bunu görmemiş olun siz. He he deyip geçin. <laughs> Canlandır gülüm. Hadi kaldır. Normalde grafik işiyle uğraşıyorum. Biraz daha böyle bilgisayar işleri olduğu için RTX falan render alıyoruz. 3 boyutlu çizimler yapıyoruz. Onun için almıştım. Fakat oyun dünyasında önemli bir yeri var. Şeyin RTX diye gördüm. Arkamızda lan. Allah! Bu bizi yalar. Bak bak sessizce gelip hepimizi yakacak, tost yapacak. Öldü mü? Öldü. Ben görünce tabii bizimkiler de gördü. Oyun dünyasında önemli bir yeri var RTX'in ama çok da hakim değilim işte. Beni yönlendirin. Deyin ki abi bak böyle oyunlar var. Hani böyle RTX'de çok güzel oluyor. İndir, oyna, al işte satın al neyse. Ben de alayım deneyim yani. Beni yönlendirin abi. Neyse neyse ısınmaya başladık ya. Güzel güzel. Devam. Oyun güzel ya. Oyunu seviyorum böyle. Bir aksiyon falan, bombalar, kopmalar. Keşke Osmanlı olaydık. Atalarımıza karşı savaşmayaydık. İyiydi de. Olsun be. Sağlık olsun.
İlk video böyle tuhaf bir video olacak yine. 5. videom yani, ilk video diyorum ama 5 kere çektim var ya. Bir kere kaydetmemişim, bir kere ses berbat, bir kere ilk video çok iyiydi ya. Lan dedim çok iyi bu. Sesi bir açtım böyle boğuk geliyor falan, hiç anlaşılmıyor. Doğru düzgün mikrofon da yok bende. Tamam bilgisayar iyi de işte öyle ekipman falan. Bak ya. Bak. Adam aradan nasıl aldı lan hiç kadar yerden. Sohbet bile edemiyoruz ya. Bir de şey de zor yani. Hani hem sohbet et, insanlarla muhabbet et yani. Hem de oyun oyna. Çünkü herkes kimi böyle oynanış görmek istiyormuş. Yani böyle gamer. Vay be adam ne oynadı falan. Kimi de abi ya işte çok ciddisin yani, sessizsin biraz, sohbet et hani bir şeyler söyle. Ben de her ikisi de belli ölçüde yapmaya çalışacağım. Berbat da oynamak istemiyorum. Çünkü çok da aman aman dediğim gibi oynamıyorum. Öyle bir vaadim yok. Ama eğlenme hani odaklı giderim. Hadi bakalım. Biraz şu an azıcık odaklanacağım da. Silah çok sekiyor. Kontrol edemiyorum. Ama yine de öldürdüm. Bir kurşunla öleceğim şimdi. Kesin öleceğim de. Aslında sniper ne yapıyorsun lan üstüme? Koçum. Burası şey değil ha. Ona göre. Stadyum gibi koşuyorsun. Ben gideceğim abi. Lan lan öldüm mü? İnanılmaz ya. Yok silah çok sekiyor ya. Gerçekten çok sekiyor yani. Şey mi alsam? Martin Heavy mi alsam? Tek atıyordu ama. Yok abi ben sniper'a gideyim ya. Biraz sniper. Bunlarda dürbün var mıydı ya? Dürbün. Hadi şey oynayalım. Biraz zorlayalım kendimizi. Bu da iyidir çünkü. Aynen. Allah Allah Allah. Pardon. Kalk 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 kalk. Buralar temiz. Biraz uzakta doğduk ki bir elek. Sniper oynayacağım çünkü. Yakın mesafeden zor oluyor adam vurmak. Ama şimdi onun için insanları görebileceğim geniş bir açı ve siper alabileceğim bir alan diyorum. Böyle bir duracağım. Tamam. Şu bombalar yağıyor tepemize. Birisi annesine mi küfretti artık, ne yaptı? Başımıza taş yağıyor derler. Harbi öyle oldu. Wow. Açı çok iyi. Ama ben çok kötüyüm. Son saniye aldım bir tane. Şuralardan keseceğim. Canım dolana kadar. Ayağa kalkmak istemiyorum. Hareket edince direkt görüyorlar. Hareket etmeyince de kafadan yiyorsun. 81'i vurdum ona bir tane.
Ah be, çanta aldım da Allah telefon. Neyse neyse güzel. Ben bunlara indiririm. Çok ortada durdum ya. İyi bir yer değildi yani orada. Abi B'yi alın ya. Doğayım ben orada. A falan uzak bir mesafe. Hadi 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 hadi. Güzel güzel. Çok güzel. Heh, işte böyle bir yer istiyorum. Çünkü böyle burası iyi yani. Ama yine açız ya. Şöyle yatsam mı? Ateşten dumandan da zor görünüyor biraz. Burada bir tane gördüm ama böyle her gördüğünü sıkmak da istemiyorum. Çünkü yeriniz belli oluyor. Biraz bu iş hani biraz sabır işi yani. Şu an büyük ihtimal beni gördüler. Şarjörü değiştireceğim. Heh, şurada bir iki tane var. Ama vuramıyorum. Yine vuramadım. Çok güzel. Abi inanılmazım ya. Biraz tabii yakın sniper sanırım. Biraz daha mesafesi yakın yani. 82 güzel. Wow. Güzel. Yat aşağı. Başka var mı? Beyler ya çok bomba atıyorlar ve sis oluyor. Hani göremiyorum. Hedef dahilinde değiller. Sabredeceğim şu an. Acele etme. Bekle. Çıkaracaklar. İlla ki her oyuncu sabırsız oynar. Çünkü ölüm sınırsız olduğu için yani herkes acele ederek oynamayı sever genelde. Ben biraz daha böyle temkinli. Şöyle sazan görürsem indireyim. Başka var mı? Var. Güzel. Ah ah bu hayat çekilmez. Yani şu an çok atış attığım için ve nasıl yani ya? Arkamdan da gelmemiştir herhalde. Bomba atıyorlar. Bana havan atıyor herhalde biri. Ölmem için çünkü. Aynen. Bir tuhaflık var yani. Dediler ki adamın biri bizi indiriyor. İyi iyi, 13'e 5 fena değil. Neredeyse en çok vuranlardan biri olacağım. B bize mi? Lan dur kaybetmeyelim. Ya bu bomba işleri ya. Adam bomba alıyor. Bir bakıyorsun geçmiş olsun ya. Böyle yatacağım tekrar ve öleceğim.
Neyse vurduk onu. Belki adamlar içimize girmiş ya. Çok fazla agresif oynuyorlar. Bizimkiler de savunmada iyi değil anlaşılan. B gitti abi. Yapacak bir şey yok. C, biz C'deyiz. Yer değişmişiz adamlarla. O da olur abi.
A flame trooper kit is available near your location.
Ama ah! Ulan şu silah değişeyim ya. Ya küçük silahta onun özelliği tek atıyor. Yani tek bir vuruş hakkı var. Sonra şarjör değiştirmesi lazım. Çok vuruyor. 80-90. Yani öldürme ihtimaliniz artıyor ama işte yavaş nişan almanız lazım.
We have taken objective Apples.
Hani ıskalama lüksünüz yok. Mesela bunda böyle ta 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 gidebiliyorsunuz yani. Aa, çok yakın.
We have lost objective Charlie.
Kaldır beni. Kaldır kaldır sıhhiye. Şşş. Kaldırsana oğlum. Ay inanılmazlar ya. Kaldır kaldır kaldır. Dibime gelip uyandıramadı ya. Neyse kendim doğarım daha iyi. Lan C'de mi gitti? Oğlum nasıl bir şey? Biz ele geçiriyoruz onlar kovalıyor falan. Bu iş böyle olmaz beyler. Ben size diyeyim yeniliyoruz zaten. Neyse yenilirsek Osmanlı'ya yenilelim. O da iyi bir şey de. Vaa şu ev çok iyi bak. Yani sniper'lık. Bir. Öyle yatarsın aşağı. Kaldır. Sen atarsın. Ya nasıl bu kadar hızlı vuruyor ya? Taramalı tabii. Hani yakın mesafeden acımaz da. Adam 2 saniyede indiriyor ya. Biz de bir iki kurşun sıkaydık. Kurban oldum. Nedir bu ya? Ay sinirim bozuldu ya. Saçma sapan. Gelecekler bunlar. Böyle rastgele salladım bir tane. Başka bir geliş yolu var mı? Şu aralardan var mıydı? Bak bak bak. Beyni dal beyni. Ya bunlar arkadan mı dolanıyor? Nedir?
We have taken objective Duff.
Bir şekilde geliyorlar. Ya ben niye bir şey kullanmıyorum? Etrafı belli. Şuraya da bir tane atacağım ki buradan da geliyorlar. Ya bu adamlar belli yani. Oynayışı rush yani. Ben şu an mesela yanlış yapıyorum. Ne oldu lan?
We are losing objective Edward.
Ha, sniper'la adam indiriyoruz yani. Şu an çok rahat öleceğim gibi, 20 canım var çünkü. Normalde de zaten indiriyorlar. Acele etme, sakin oyna. Şöyle bir çökeyim. Çalaya. Bir süre şöyle hareket etmeyeceğim. İlla ki bir sazan gelir.
We have lost objective Edward.
Diyecek bir şeyim yok yani. Buna diyebileceğim bir şey yok abi. Wow wow wow, come on man. Hadi be, hadi be, hadi be. Ha, pompalı falan mı alsam acaba? Silah değiştirelim. Yani hani koşmalı bir alan olduğu için herkes koşuyor. Buraya bir sallayacağım şöyle. Abi nasıl ölmüyorsun ya? Oha. Abi ama vuruyorum. Zırh falan mı var? Anlamadım önünde. Nasıl vuramadım? Hiç nefesimi de tutuyorum hani sekmemesi için. İlginç yani ölmüş ya ölerdi ölür böyle olarak konuşamadım. Ölür diye düşündüm, öldüremedim. Abi bismillah bir durun ya. Oğlum takım ne yapıyorsunuz? Adamlar bilmem neremize gelmiş. Yok abi solda var, sağda var, dibimde var. İnanılmaz gerçekten. Gerçekten inanılmaz yani. Benim silah değişmem lazım herhalde. Çok yakın temasa geçtik yani adamlarla. Ya şu taramalıyı mı alsam? Ulan onu var ya sıkma, görmeseler beni. Dur bakayım ben taarruza döneceğim tekrar. Siper alayım bari madem. Madem öyle herkes Allah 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 diyor, biz de gat gat gideceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Adamlar böyle oynuyor. Hiç yani. Bizim takım mesela şöyle her cephede 1-2 dakika dayansa ben mesela mevki alırım, sniper'la vururum. Az önce mesela oyunun başında öyle ilerledik. Sonra o üstünlüğü domine etti adamlar yani. Neyse oyun daha bitmedi. Ama arada çok büyük fark var ve ben çok fazla öldüm. İyi gidiyordum yani. Fakat artık toparlanma zamanı. Tank savar bombası. Yalnız ikisini birden aldım. Birini yaktım, birini tank savarla aldım yani. İyi iyi. Bak siper işte. Yani bazen böyle karşı tarafın sanırım anladığım kadarıyla oyununa göre bir formül geliştirmeniz lazım. Kamp gibi.
We have taken objective Edward.
Güzel. Alışıyoruz ya. Bakalım nasıl bir... Bak bak şuradan geliyorlar. Kafa gördüm sanki. Bir kedi gördüm sanki. Neyse benim silahım yakın mesafe olduğu için böyle uzaklardan ateş etmek mantıklı değil.
Şu yangın bitsin artık da. Biz de dalıyoruz. Madem bölge ele geçirmecilik oynuyoruz abi. Ne haber? Yalnız o da berbat oynadı. Ben de berbat oynadım da neyse.
We have lost objective Edward.
Her an her yerden adam çıkabilir. O yüzden acele etmiyorum. Koşuyorum. Siperden gitmeye çalışıyorum. Çünkü bu bak şu an çok açık hedefim. Hani çok rahat indirebilirler beni. Ama indirmediler.
We have taken objective Duff.
Şuraya pusacağım. Gelen olur, giden olur. Bilmiyorum. Güzel. Biraz bölge ele geçirmeye oynayacağım. Lan mouse'u bıraktım. Korktum ha. Neyse alıp burayı belli. Ben durmama gerek yok. Evet devam. Devam devam devam.
We have lost objective Charlie.
Go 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 go. Come on man. D gidiyor. C gidiyor. C'yi biz alıyoruz. B gidiyor. D'ye bir destek atmamız lazım. Oha. Neyse aldım mı ikincisini de bilmiyorum ama yardırdım.
We have taken objective Butter.
Beklemiyordum ya. Bu kadar. Orada da Allah. Doğamadık. Neyse C'de.
We have lost objective Duff.
Şurada bir inci çizgi var belli. Siperler orada. Lan oğlum C'de doğ diyorum. C'nin arkasına atıyor. Ben şuradan gideceğim. Şöyle gelişine gittim. Hadi sizin için bir tank savar atayım yani. Şuraya bir tane daha atacağım. Korkarlar morkarlar. Lan burada tam sniperlık şu an. Elle düz koşuyorlar. Sağıma bakarak ben de koşacağım. Ve öleceğim. Çünkü önüme bakmıyorum. Aptal gibi öldüm. Ben sola doğru, B'ye doğru gidiyorlardır diye düşündüm. Hani arkalamaya çalışacaktım da işe yaramadı. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Come on man. Hey. Pişt. Oh come on. Australia kangaroo. Hey. Hey. Lanet olası. Lanet olası. Gel dünyayı sömürüp biz ne kadar zekiyiz diyelim. İngiliz millet olarak. Tabii genelleme yapmayalım da. B, B, B. Banking. Come on man. Really nigga? B gidiyor mu? Ben gidiyorum. B gitmiyor da ben gidiyorum. Ben gittim abi. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Bak nasıl duruyorlar ya. Arkadaş Starbucks'ta kahve bekleyen kızlar gibi nasıl durmuş ya bey. Allah'ım çıldıracağım. Bazıları harbi çok sabırlı oynuyor yani. Adam sırf böyle ömrünü ona adamış. Ben diyor bekleyeyim. Durayım öyle. Geleni vurayım yani. Ne yapıyoruz şimdi? Aralardan gitmeye çalışacağım da. Şuralarda var belli. Şöyle.
Hani rastgele sallıyorum belki. Taramalı silah da çok istemiyorum. Siper çok az. Neredeler lan bunlar? Bravo. Yok yok, ben indireceğim belli de. Wow, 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 wow. Yok abi gittik belli. Bir bomba atar şimdi bana. Kaçamayız yani. Bir şey olur yani bana. O beni gördü ya, bırakmaz o. Çünkü o tadı aldı yani kaç tane. Lan bir canman bir şey at. Aslanım benim.
We have lost objective Apples.
Gördünüz değil mi? İşte kahraman asker budur. Takım için canını verir. Takımı için can alır. Easy boy, sakin ol. Abi biz güzel. Yat aşağı. Nasıl ölmedi ya? Oğlum çalıları göremiyor muyum ben? Kendimi şey hissettim ya. Of, şuraya bir tank savar atmak var ya. Gitti ya. Ben başta o silahı alacaktım. Belki toparlardık var ya. Belli olmuyor yine. Takım kötü de. Karşımı kullanmadım. Wow! Bunun dibine de atmazsın şerefsiz yani. Şimdi neyse saydırma. Ramazan ayı. Tabii. Hadi hadi canım. Hadi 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 hadi. Oyun bitiyor. Biraz daha vurmak istiyorum.
We have taken objective Edward.
Hadi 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 hadi. Come on come on come on. Bak nasıl koşuyor. Al onu al al. Siz atıyorsunuz ya, ben de atıyorum al. Ölürsem böyle öleyim.
We have lost objective
Arkalama beni çünkü diplerimde adam var. Tiplere bak, çok kalabalık. Aa, görme beni, görme beni. Yaklaşmam lazımdı. Ha, öyle götünde patlat. Ha, öyle yatarsın.
We have lost objective.
Ben de işte iftardan sonra çok yiyince böyle oluyor işte. Babamla. Ulan çok güzel ya. Şimdi kızanlar olacak niye vurmadın diye de. Ya silah çok dengesiz yani o anlamda. Şimdi bir yakın silah var, bir uzak mesafe var. Yani yakın uzak. Uzaktan yavaş, yani uzaktakiler yakından vuramıyor. Yakındakiler uzaktan vuramıyor. Ben şimdi orada sıksaydım silah çok sekeceği için uzak mesafe büyük ihtimal vuramayacaktım. Ama yapacak bir şey yok ya. Hayırlısı be gülüm. Elimden geleni yapıyorum. Niye kızıyorsun? Geliyor bak, şuradan çıkacak karşıma. Öldü o.
Bekliyor çünkü hissetti beni geleceğini. Niye öldüm? Çünkü shift'e basıp adamın üzerine koştum. Ben hızlanınca adam bozgun yazısına yattı. Evet. Çok öyle aman aman bir maç olmadı ama bu kesin anlatıyorum. 6. video çekişim artık gerçekten yoruldum. Hani bir şeyler paylaşmak istiyorum insanlarla. Çok izleyen yok büyük ihtimal ilk videoları da. Hani yine de insan istiyor ki bir şeylere adım atayım artık. Teşekkür ederim abi. Bu 20 dakika izlediyseniz sağ olun, var olun. Dediğim gibi RTX'in abi şu oyunu çok iyi bak falan derseniz bir kişi de olsa ciddiye alırım yani. Hani şey yapmam öyle. Bakarım yine oyuna. Düşüncelerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.